M I T araştırmacıları arıların polen taşıma görevini üstlenebilecek bir robot böcek geliştirdi. Kevin Chen liderliğindeki ekip, tarım ve ekoloji için devrim niteliğinde olan bu çalışmada robotun hafifliği, esnekliği ve doğadaki arıların hareketlerini birebir taklit eden kanat yapısıyla dikkat çekiyor. Bu yenilikçi teknoloji kapalı alanlarda tarım yapmayı mümkün kılarak çevresel etkileri en aza indirmeyi hedefliyor. Uzun süredir üzerinde çalışılan bu proje sayesinde robotun uçuş süresi on yedi dakikaya ulaştı ve dayanıklılığı önemli ölçüde arttırıldı. M I T'nin bir sonraki hedefi robotların uçuş süresini on kat arttırarak ticari kullanıma hazır hale getirmek. Hassas polen taşıma ve otonom tarım gibi alanlarda çığır açması beklenen bu teknoloji, dünyanın en büyük mucizelerinden biri olan arıların görevini üstlenmeye hazırlanıyor. İnsanlık robotlarla doğanın işbirliğinde bambaşka bir geleceğe adım atıyor.